Nisa Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Allah, ölenin evladı konusunda size, müminlere görev yüklemektedir. Erkeğin payı iki kız payı kadardır. Ölenin oğlu olmaz da kızları iki veya ikinin üstünde olursa, bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Tek bir kızı varsa mirasın yarısı onundur. Ölenin çocuğu varsa ana babadan her birinin payı bıraktığı mirasın altıda biridir. Ölenin çocuğu olmaz da ona anası ve babası varis olursa anasının payı üçte birdir. Ölenin baba bir kardeşleri varsa anasının payı altıda birdir. Paylar, ölenin vasiyet ettiği veya yazılı olarak bıraktığı borcun ödenmesinden sonra verilir. Ana babanızdan ve çocuklarınızdan hangisinin sizin için daha yararlı olduğunu bilemezsiniz. Bu sebeple paylar Allah tarafından kesin ölçülerle belirlenmiştir. Şüphesiz Allah daima bilen, bütün kararları doğru olandır. Hanımlarınızın çocukları yoksa bıraktıklarının yarısı sizindir. Çocukları varsa bıraktıklarının dörtte biri sizindir. Bu paylaşım vasiyet ettikleri veya yazılı olarak bıraktıkları borcun ödenmesinden sonra yapılır. Sizin çocuğunuz yoksa bıraktıklarınızın dörtte biri hanımlarınızındır. Çocuğunuz varsa bıraktıklarınızın sekizde biri onlarındır. Bu paylaşım vasiyet ettiğiniz veya yazılı olarak bıraktığınız borcun ödenmesinden sonra yapılır. Miras bırakan erkek veya kadın kelale olur, anası ve çocuğu olmaz da ana bir erkek veya kız kardeşi bulunursa her birinin payı altıda birdir. Bunlar birden fazla iseler mirasın üçte birini eşit olarak paylaşırlar. Bu paylaşım da vasiyet edilen veya yazılı olarak bırakılan borcun ödenmesinden sonra hiçbir mirasçıya zarar vermeyecek şekilde yapılır. Bu Allah tarafından size yüklenen görevdir. Allah daima bilen, pek yumuşak davranandır. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Her kim Allah'a ve Resulüne, elçinin getirdiğine gönülden boyun eğerse, Allah onları ölümsüz olarak kalacakları, içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. İşte bu büyük başarıdır. Kim Allah'a ve Resulüne, elçinin getirdiğine karşı gelir ve onun koyduğu sınırları aşarsa, o da onu içinde ölümsüz olarak kalacağı bir ateşe sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır.